Rüzgar, ne yapıyoruz şimdi? Havuzunu mu dolduruyoruz?
Evet.
Kocaman havuzun içini sularla dolduracağız. Rüzgar Asaf'la yüzeceğiz. Tut anneciğim hortumu, dolsun havuzun. Tut tut tut.
Ama burada da bir tane daha dolması gerekiyor hemen.
Evet.
Hemen dolacak, ben yüzeceğim.
Evet anneciğim, Rüzgar şimdi buraya balıklama atlayacak.
He, balıklama atlayacağım. Ben balıklama atmayı beceremem.
Şelale yap bir de, arkadaşların görsün, şelale yap hortumla. Oo, çok güzel. Girme oğlum, daha dolmadı. Ay, Rüzgar havuza atladı. <laughs> Soğuk mu? Ben sıcak su getirecektim anneciğim. <laughs> Oo, ne güzel yüzüyorsun.
Bir de balık gibi.
Çok Rüzgar, bebek arkadaşın da senin yanına gelmek istiyormuş anneciğim. Onu da havuza al, baksın şöyle kenardan sana. Böyle baksın burada Rüzgar abisi ne yapıyormuş diye. Öğret ona yüzmeyi, tamam mı? Bak o da çok istiyor. Ay, tutamıyorum Rüzgar. Bebek düştü. Rüzgar, bebek gidiyor. Gidiyor Rüzgar Asaf. Yetiş anneciğim. Kurtardın mı?
Evet, kurtardım.
Anneciğim yavaş yavaş. Dur anneciğim, yine düştü. Yine düştü bebek. Yardım et Allah. Bebek, ne oldu böyle saçın yüzün? Ay anneciğim.
Yine kolay.
Kıyafeti de mahvoldu anneciğim ya. Şimdi şöyle sırt üstü bırakalım da senin yanında yüzsün bu bebek. Ay, ne güzel yüzüyor baksana. Çok güzel oldu.
İçine daldıracağım.
Daldır, hemen çıkar. Ay boğulur Rüzgar, çıkar çıkar. Heh, tamam. Hadi yüzün bebekle birlikte, bebek arkadaşına. Sen de yüz.
Yüzüyor ki.
Sen de sırt üstü yüz. Bak o ne güzel yüzüyor, gidiyor böyle.
Ama ben ağzımı kapatamıyorum.
Bebek ve Rüzgar arkadaşı yüzüyorlar. Baksana anneciğim, hiç batmıyor suya çünkü kendini sıkmadığı için yüzebiliyor, gördün mü?
Hayır yani o demek yani plastikten yapılmak.
Plastikten yapılmaktadır. Evet, suyun kaldırma kuvveti onu kaldırmaktadır.
He. Ama benden yapıldığı için batıyor hemen.
Evet, arabalar demirden olduğu için batıyor ama bu bebek çok güzel yüzüyor. Yüz bakalım bebek Rüzgar'ın havuzunda. Oh, serinlediniz mi? Güzel oldu mu?
O diyor ki çok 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 güzel oldu diyor.
Baksana nasıl yüzüyor ya. Ay.
Tamam, ıslanmak bu kadar yeter.
Ama o da istiyor anneciğim. O da yüzsün. Niye çıkartıyorsun? O da yüzecek.
Ama ateşi var onun, ateşi.
Ateşi mi var? <gasps> Bebeğimizin ateşi mi çıkmış?
Evet.
Ver bakalım. İşte bebeği çıkardık Rüzgar Asaf'ı.